Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni yüklediğim oyun iki oyunu ve annemin iş yerini göstereceğim, bekleyin ha. Bakın annemin iş yeri. Bakın böyle bir yer. Bakın biz böyle bir şeyler aldık. Bakın top. Arkadaşlar siz şu anda kamerayı görüyor olabilirsiniz. Bakın şu anda topu aldım. Süper bir çalım hareketi biliyorum. Şimdi bunu da size nasıl göstersem bilmiyorum ki yani.
Ben tutayım telefonunu. Ver ben tutayım.
Yok anne, bilgisayarın arkasına yaslan. Evet arkadaşlar, şu anda siz orayı mı görüyor? Arkadaşlar siz şu anda arkayı, önü görüyorsunuz, tamam. Arkayla falan hiç alakamız yok. Evet arkadaşlar, muhteşem çalım geliyor. Ya anne yere yatsın. Annem orada hangır hangır iş çalışıyor. Bekleyin bakın. Bakın bakın bak bak. Bakın süper bir çalım buldum. Bu arada bunu pek çok kişi biliyor. Ben kendim üretmedim yani. Gördünüz mü? Gördünüz. Heh, tamam. Neyse. Şimdi buna geçelim. Evet arkadaşlar. İş yerini gösterdik şimdi. Kafa topu var. Megabox simülatör var. Megabox simülatörü göstereyim. Bakın böyle bir şey. Bakın böyle bir şey. Bakın Edgar var. Bu arada bu oyun bakın Super Frank falan, Mr. P falan yok ama seçebiliyorsunuz. Şimdi burada ad yazabiliyoruz. İşte bakın Ebu Yusuf Pro. Oo. İstediğimi seçebildiğim için ben bunu seçtim. Bakın Edgar'ım var. Bakın var. Var. Okun var. Dynamite'ım var. Bo var. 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 Angel var. Stu var. El Primo var. Barley var. Poco var. Rosa var. Rico var. Darryl var. Penny var. Carl var. Jessie var. Frank var. Nani var. Edgar var. Mortis var. Sandy var. Bakın bu arada bu oyunda girdiğiniz anda otomatik rastgele atıyor böyle. Zafer falan, anladın mı? Yani siz anlamıyorsunuz yani. Ama her zaman böyle olmuyor. Bakın tekrar gireceğim. Bakın. Bakın zafer. Bakın tekrar gireceğim. Zafer yok artık. Arkadaşlar bugün şansım yaver. Tekrar oynayalım bakın. Zafer demedi. Yok artık. Bu nasıl bir iş? Zafer deme. Bak rastgele atıyor.
Burada bu oyun her şey dükkan.
Makarna markette ne kadar? Trendyol hızlı markette o kadar. Dondurma.
<laughs> Arkadaşlar şu anda deliriyorum. Bu deliriyorum yani. Bu reklamları kim çekiyorsa deli. Yani ona pink yapasım geliyor. Bu gıcırık. Böyle Trendyol adamları yapıyor. Gençler video bitmedi değil mi? Tamam bitmedi. Burada bu oyunda her şey burada bakın. Bakın buna basıyoruz. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Makarna markette ne kadar? Trendyol hızlı markette o kadar.
Arkadaşlar yanlışlıkla buna bastım. Ama bakın. Çok şaşıracaksınız. Bakalım kaç yazacak. Yani ben diyorum ki 5 yazacak. Siz yorumlarda siz bir sonraki videoda ne yazacak söyleyin yani. Bakalım kaç yazacak. Ben yani 6 ya da 5 ya da 6 yazacak diyorum. Yok artık 15. Arkadaşlar bakın işte bu oyun böyle bakın. Bakın bakın. Gördünüz mü? Bakın. Yani siz bu oyuna başlayın, çok basit karakter çıkıyor. Bu da neden öyle bakıyorsun? 201 elmas. Vallahi 101 elmas 25 tane alacağım. Bir elmas 25 tane alacağım. 30 tane bak. 30 tane ile geçiyor.
Domates, biber, patlıcan.
Arkadaşlar çok fazla zil çıktı. Şimdi bir de kafa topuna girelim bu arada. Ben kafa topunda saniyesinde yeniliyorum herhalde, en son yenilmiştim. Nerede neler var gösteririm yani. Asıl babamın telefonundan yarım yıldır video gelmiyor.
Yavrum.
Ne?
Arkadaşlar telefonun birazcık sesini kısacağım. Tamam arkadaşlar. 10 yazdı. Tamam. Arkadaşlar toplam ödül yok. Tamam. 5 tane elmasımız var. 5 elmasla hiçbir şey yapamayız. 5 elmasla hiçbir şey yapamıyoruz. Elmas almak için buraya geldim. Yok. P dedim. Peki. Bir tane hiçbir şey olmuyor. 3 tane diyor. 3 tane bu kadar param verilecek. Neyse arkadaşlar ben maça giriyorum. Ha bu arada bende neler var göstereyim ya. Bakın bunlar var. Bakın bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Acaba burada öyle ki
Bakın ben şu var. İki tane ayakkabım var ben. Faruk. Arkadaşlar annemin bir tane arkadaş aradığı için videoyu durdurduk. Şimdi kafa topuna gireceğim. Bakın bunlar falan var. Ama hiç bir tane hiç şapkam var. Hiç gözlüğüm yok. Hem de bu gözlüğe çok yakınım ha. Hep ölüyor düşüyor. Hangisini beğenmek, hangisini ya hiç yakın değil. Güzel diyor. Güzel. Bunu özelliği gerçek parayla alıyoruz. Şimdi burası 2 saniye 0 dakika. O zaman ben çıkayım böyle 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 böyle. 2 saniye oldu mu arkadaşlar? Ha, 3. 2 gün demek istiyor herhalde. Neyse ben maça gireyim. İlk arkadaşlar dedik. Karşımıza güçlü bir rakip çıkacak biliyorum ben. Yani kesinlikle yenileceğim. Adım Ronaldo. Ronaldo hep yeniliyor. Karşı takım başka bir ülkedenmiş.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bakın ben şu Trabzon'um. Trabzon tutanlar varsa, Trabzon tutmayanlar yoksa
Zorlu 90 saniye başladı.
Trabzon tutmayanlar yoksa arkadaşlar size Trabzon tutmayanları gerçekten
Maç golle başladı. Havadan vurdu.
evet arkadaşlar, Trabzon 2-0 yeniliyor.
Gol! Bu golü
Adeta rakibine hediye etti.
Evet, evet, evet.
Güzel şut.
Bu arada arkadaşlar bu sizlerden birisi ise
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. İyi vurursa gol olur.
Şomor.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Şomor.
Bu kez kafayla gol geldi.
Arkadaşlar şomor. Şomor.
Havadan vurdu.
Şomor.
Şanssız direkten bu gole şapka çıkar. Maç bol gollü başladı.
Evet, bu golü şomor şapka çıkardım ben bile.
Oyuncuların süper güçleri gol gol top filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla attı. Gol gol kafayla.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gülmeme challenge yapalım mı?
Hadi.
Evet arkadaşlar, dünyanın en komik videolarını açacağım. Ben zaten bugünlerde çok gülüyorum. Ay şimdi bile güldüm. Bakın. Bu video neymiş görelim bakalım.
Trendyol Hızlı Market'te ilk siparişine özel 30 TL indirimi kaçırma. Mahallenin marketlerinden uygun fiyata.
Evet hadi.
Я вызываю тебя на армрестлинг.
Давай.
Один, два.
Эй, ты мне сказала три.
Ну и что? Это дом роды и правила роды. Кстати, я съела бутерброд с рыбой, луком и чесноком на завтрак.
Оу, эй, так нечестно.
Первое правило дома роды у дороги – никаких правил.
Я победил.
Это не считается.
Первое правило дома роды у дороги — я крутой.
Так быстро.
Arkadaşlar bunu sadece şey için izledim. Exo Alperen'in videosu var, Minecraft'ta geliyor. Evet bu var, şu var, neyse. En komik videoları dedik. Bakalım çıkacak mı?
İstersen o çocuğu bir ara. Taner Bey'den numarasını al. Ara. Orada kalmıyor.
Kız kız şık şık aha.
Alır da neydi hatırlamıyorum da.
<laughs>
Adresi konumu bilmiyorsun.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh!
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatinini söküyorum gördüğünüz gibi. Sıfır çaldım daha, bak şuna bak bak. Allah! Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollar.
Ulan 2 saattir sana git dedim git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Ben
Arkadaşlar ben buraya geçeceğim.
Günden beri uyanmıyorum.
Çocuk telefonda dedi ki
Ya kulübe olsun ya. Yatak olsun yeter.
Yok be, Yok yok, üç oda galiba zaten.
Allah Allah, çok mutlu oldum şu an.
3, 2, 1.
Kalan tek oda.
Dongurdos.
Tabii kapan onlar yıllardır.
Açma. Lan açma.
Kaç kaç bilemiyorum. Kaç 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 kere güldüğünüz yorumlara alttan yazmayı unutmayın. <laughs> Amerika. Orada ne var ya? Türkiye.
O ne lan? Seninkine.
Arkadaşlar ben buraya geçeceğim.
Bir kendime bir yer bakacağım artık.
Tamam.
Çok
Hayırlısı. İnşallah iyiye gider her şey.
Hmm.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir de dalga geçiyor.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി മരത്തിൻ.
Bakın kediyle insan aynı şeyi yapıyor bak. Arkadaşlar ağlayacağım. Kediyle konuştuğumu sanıyordum. Uçtu. Kedi. Adam da aynı.
Osmanlı tarihi, hop. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.
Yavrum sen niye böyle tatlısın ama? Yusuf.
Anne gülmeme challenge yapıyorum.
Ha, pardon. Bir tane çorba tıkıştırayım mı ağzına?
Ambulans ambulans. Alo abi, ben burada birini vurdum öldü abi, ne yapacağım ben çok korkuyorum.
Beyefendi sakin.
Sen bunu istedin mi?
Bir gün askerde yatıyorum. Tembaşı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Erray'ını kurtarmışım. Bir de sabah içtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici beybilerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar.
Telefon.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz?
Kaşığı aldı. Hadi benim
Kars.
Kaşığı aldı.
Ya sen geri zekalı mısın? Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Yok daha biliyor.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki kız kördür.
İlla bir bit yeniği ararlar bu işin arkasında kesin bir şeyler vardır diye düşünürler. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O bit yeniği sizin g***nüzde var.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.
Balım. Yusuf ablanın dershanesine ödeme yapmam lazım. Telefon.
Ama daha video bitmedi
Çok yaşa kanka. İyi yaşa kanka.
Sonra devam ederiz. Ödemeyi yapayım.
Bekle o zaman videoyu durdurayım.
Tamam. Şunları çöpe atayım o zaman.
Evet arkadaşlar, şu anda annem bana çöpe bir şey atıyor. Çöp nerede?
Şurada hemen kapının çıkışında merdiven.
Evet arkadaşlar. Şu anda
Geri dönüş.
Geri dönüşüm kutularına gidiyoruz. Hangisi plastik? Cam atık, plastik atık. Attım geldim arkadaşlar. Neyse videoya devam edebilirim. Ha, en son gülmeme challenge yapıyorduk değil mi? Tamam. Ha, tamam.
Lan ne diyorsun sen bana? Ne? La 2 saattir seni izliyorum. Elin beline geziyorsun. Ananı avradını karpuz düşmüş.
Anasını avradını ya. Ulan anasını da. Çamaşırında yıkanacağında bekarlığının da anasını satan ya. Ulan bekarlık sultanlık değil. Böyle sultanlık mı olur lan? Anasını avradını. Ulan kat diye evlenemedik ya. Çamaşırcığımızı bari bir yık.
Tarlayı sattın, pavyonda yattın, iki göbek attın hadi. Oldu mu abi, traktör git.
Abi ne güzel oturmuşum oyun oynuyorum. Bizim makine yine çıldırmış. Kazan çıkacak neredeyse. Hadi kaç. Yeni tarz. Yeni farz var. Yeni yeni aşklar. Geri geri kaçma. Yeni yeni aşklar. Hız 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 hız. Hadi flex.
Ne haber lan? Yolu kesmişsiniz eşkıyalar.
Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanın üstüne oturacağım hemen.
Bunu geçeceğim.
Yani annenle baban akraba mı?
He, karı koca.
Ne desem boş la sana.
Dayak yemeyi severim.
Sesini kıs. Yusuf sesini kıs.
Hadi arkadaşlar bakalım ne oluyor. Evet,
Alabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Ya bu ne?
Lan pencere açılmıyor. Aşkım ya.
O nasıl bir ses ya? Kapılarının
Şu internete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmaz.
İçinden geçirdim. Bu neydi ya?
Doğru yoldayız, devam et.
<laughs>
Estağfurullah.
Bak şamar, bak manken şamarı vuruyor, ondan sonra da insanlar mankene şamarı vuruyor.
Yavrum takılalım mı?
Nasıl ya?
Olur, süper olur.
Yani senin şimdi gerizekalı aptal ne diyorsun diye bağırman gerekmiyor muydu?
Devam eder misin?
Bu işte bir terslik var hanımefendi. İner misiniz aşağı?
Manyak mısın be?
Memleketin ayarlarını oynadınız ya. İn aşağı.
Deli midir nedir?
<laughs>
No, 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 no. No, no, no. No. No, eh?
Arkadaşlar. Yani gerçekten çok saçma.
Kapıyı çalıyorlar bak bir. Oğlum kapıyı çalıyorlar bak bir.
Alo polis mi? Hemen buraya bir ekip gönderir misiniz? Bizim kapıyı çalıyorlar.
Niye polisi?
<laughs> Kapıyı kaçırıyorlar anlamında değil.
Selamun aleyküm.
Yani kapıya vuruyorlar anlamında.
Merhaba arkadaşlar, ben Patates. Çıtır Patates. <laughs> Bugün sizlerle birlikte en komik, en çılgın hayvanları izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, patates adam, patates adam, patates adam.
Ya. Sabahtan beri bekledi köpek. Marul mu veriyor?
<laughs>
Isır oğlum, ısır.
Ay. Bu ne yapıyor lan? Oha. Yok artık. Osuruğu da koklatmazsın köpeğe ya. Ramazan davulcusu gibi.
Hey, you get down the fiddle and you get down the bow. Kick off your shoes and you throw 'em on the floor. Dance in the kitchen till the morning light. Louisiana Saturday night.
Aha kaynana geldi. Küçük kaynana ne yapıyorsun? Rahat bırak ya.
Dünyanın en çılgın hayvanlarından 92.
Elini bir çeksen hayvan cici.
O ne?
Aferin lan.
Dongur.
Ana minnoş. Oğlum tırnağını kırarsın lan.
Oh, oh.
Para pam pam pam. Pam pam. O nasıl dans öyle ya? Ne yapıyor lan bu diye bakıyor. Çılgın kedi.
Bu patates.
Bu da sarımsak.
Hangisi soğan?
Hangisi soğan?
İnanmıyorum.
Aferin lan.
İnanmıyorum sana.
Sabah gittim barınaktan köpeği aldım. Köpek evde saklanıyor. Hadi bakalım şimdi beni ısır da göreyim.
Hadi bakalım. Ne yaptın enişte? Dobloyu sattın mı? Oturuşa bak. Kediyle köpek yan yana.
Dun din tok. Dun din tok.
Ne kadar arkadaş. Oha. Ne yapıyorsun kedi?
Dun din tok.
Sen kedisin ya.
Dun din tok. Dun din.
Köpeği dövüyor ya.
Don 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 dung.
Yok artık.
Dram bim. Bram bum bim.
Kendine gel ya.
Bram bum bim. Dun dun din dong. Ram bum bim.
Köpek de korkuyor ha.
Dran don dan.
Kapat kedi ya.
Dun don dan.
Oğlum şunu çekin buradan ya.
Denen den den dong.
Çekin şu kediyi.
Ram pam pam bum.
Aha dövecek.
Ram pam pam şamar.
Efkarlı köpek.
Milo. Hadi kalk hadi.
Yok ya, yatmıyorum. İçim geçmiş de biraz.
Dınınan tun tin.
Kedi bir yere odaklanmış. Sen beni niye rahatsız ediyorsun? Ha? Niye beni rahatsız ediyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, komik ve çılgın hayvanları izledik. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olun ya.
Evet arkadaşlar, komik video.
Makarna markette ne kadar? Trendyol Hızlı Market'te o kadar. Dondurma markette ne kadar? Trendyol Hızlı Market.
Bu ne ya? İşte bu videoları ben çok seviyorum. Bak.
Saati icat eden kişi saatin kaç olduğunu nereden biliyordu?
Saati icat eden. Saati icat eden saniye.
Saatin kaç olduğunu nereden biliyordu?
Telefonda.
Delirttin lan beni!
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin. Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Arkadaşlar bu gece saat 10, 10.30'dan canlı yayın var. Hepinizi dört gözle bekliyorum. İki gözle bekliyorum. İki gözle bekliyorum.
Nişan yapalım biz artık.
Ama daha tanımamız lazım birbirimizi.
Tanımadıysanız siz bilirsiniz. Benim işlerim var.
O zaman yapalım.
Amine gel otur. Hadi geç çöz. Hadi hadi. Geliyoruz. Gel hadi kızım gel. Gel.
iPhone or BlackBerry? BlackBerry. BlackBerry or Samsung? BlackBerry. BlackBerry or HTC?
iPhone or BlackBerry? BlackBerry or Samsung?
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diye gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diye yanıma gelsin. O beyaz değil abi. O beyaz değil.
I tried to say hi to your pretty blue eye, but I'm not to your view.
Bu ne amına koyayım?
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak! Manyak adam hakikaten.
Evet arkadaşlar. Neredeyse yarım saattir video çekiyorum. Evet. Peki ben o zaman bunu şey.